Merhaba arkadaşlar, ben KriptoAstra. X V G B T C paritesini ve Bitcoin'i incelediğimiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugüne dair gelişmelere ve grafiksel olarak teknik verilere dayanaraktan arkadaşlar neler olmuş, neler bitmiş bunları hep beraber incele-, inceleyelim istiyorum. Arkadaşlar analize geçmeden önce sizlerden ricam, e, videolarımı sıralı olarak sardırmadan izlerseniz hepimiz için daha faydalı olur. E, tabii ki sorularınıza cevap vermek isterim. E, mümkün olunca okuyorum ve cevaplamaya da çalışıyorum. Özelden soru yazan arkadaşlara. Ama bunu bir film olarak, bir dizi film olarak düşünün arkadaşlar. Sıralı izlemezsek eğer, e, ipin ucu kaçıyor. E, bazen benim için bile öyle. E, o yüzden daha faydalı olacağına inanıyorum. Videoyu izleyen arkadaşlarım da lütfen kanalımıza abone olursanız, Twitter ve Telegram kanallarımızı desteklerseniz sevinirim. E, bildirimleri açmayı da unutmayalım. Çünkü bazen anlık gelişmeler olabiliyor, e, ya da öngörülerimiz oluyor. Bunları paylaşıyoruz. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen bildirimlerinizi açın. Hemen Bitcoin saatlik grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. Aslında çok da sürpriz bir şeyler yok. Tam istediğimiz gibi ilerliyor Bitcoin arkadaşlar. Dün buralarda şu, e, saatlik işi, Ichimoku bulutunun üzerinde buralarda seyredeceğini söylemiştik Bitcoin'i. E, bizim robotun da bulmuş olduğu otuz sekiz bin altı yüz on nokta yirmi. Dün de bu şeyi vermiştik. Bakın arkadaşlar şöyle biraz zoom yapalım. Bakın görüyorsunuz milimetrik buradan dönmüş. otuz sekiz bin altı yüz on nokta yirmi. Bitcoin'de aslında biliyorsunuz şu kırmızı çizgi düşen trend çizgimiz. Bu malum sebeplerden dolayı artık hatırlatmak istemiyorum. Ee, ben de almak istemiyorum. Malum sebeplerden dolayı oluşan bir düşen trend çizgisiydi. Aslında Bitcoin'in düşen trend çizgisi buradan geliyor arkadaşlar. Onun da hemen bir geçmişine bakalım. Bitcoin'de arkadaşlar düşen trendde e, nereden gelmiş? elli sekiz bin iki yüz seksen beş dolardan gelmiş. E, bu da demek oluyor ki çok kısa olmasa da kısa vadede bu değerlere Bitcoin'in gideceğini öngörüyorum arkadaşlar. Asıl gezilmesi gereken nokta buydu zaten Bitcoin'in. Şu son dönemlerde ana kırmızı düşen trend çizgisinin altında hareketlerini bitirmiş, üzerine kırmış. Ana düşen trend çizgisinde, e, şu an noktası olarak kararsız bölgesine geçti arkadaşlar. Neydi orası? otuz sekiz bin altı yüz on dolar. E, şu bulutun üzerinde biraz, e, hareketini devam ettirip, e, biraz hacmin gelmesi gerekiyor. Bunu da en iyi dört saatlikte görebiliriz. Hemen dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de arkadaşlar grafiğimiz güzel, e, işlemiş.
E, tam nokta atışı gelmiş otuz sekiz bin altı yüz on nokta yirmi dolardan. E, şurada görüyorsunuz yükselişi zaten göstermiştik. Burada bir fake durum var. Şurada belirsiz bir alan vardı. Dünkü videomuzda da bahsetmiştik. E, o yüzden videoları sıralı şekilde sardırmadan izleyelim diyoruz arkadaşlar. Bugün e, gece yarısına doğru ya da gece yarısından sonra biraz e, hafif bir yükseliş, bir test aşaması daha olacak ama yenemeyeceği kanısındayım ben. E, çünkü şu kararsız bölgeye gideceğiz. Bakın şu kararsız bölgelerde ne olduysa burada da olacak. Ya yataya geçecek ama hafif bir düşüş bekliyorum ben. Nereye kadar gelir Bitcoin acaba? Yani Bitcoin'in düşeceği nokta otuz altı bin iki yüz doksan dokuz dolar ya da bir önceki destek alanımız olan otuz üç bin sekiz yüz dolar bizim için çok önemliydi. Buralara kadar sarkabilir düşüncesindeyim. Grafik olarak da bunu destekliyor. Dünkü videomuzda tarihsel verilerimize bu grafiğimize uyarladığımızda ayın on beşinde gerçekten dikkatli olması gerektiği yönünde bir uyarı yapmak istiyorum. Günlükte de arkadaşlar bulutun hala altındayız ama hareket döngümüz çok güzel devam ediyor. Büyük ihtimal bugün otuz sekiz bin altı yüz direncimizi kırar. Hafif de bir şey gelirse, destek gelirse eğer hacim açısından şu kararsız bölgede biraz daha rahat edeceğiz. Kim rahat edecek? Tabii ki X V G rahat edecek. Bu arada birkaç coin'i daha incelemeye başladım arkadaşlar. Vakit buldukça. Formasyonumuzda bu coin'lere adapte etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi tekrar hatırlatmak gerekirse bu ayın on dört ve on beşi miydi? on dördü. Evet, on dört ve on beşi. Ayın on yedisinde bir hazırlığımız olacak. Yani günlük grafikte şu cephede altıncı ayın yirmi yedisi gibi bir ufak bir bayrak açmasını bekliyorum. Asıl bayrağı da e, şimdiden bildireyim. E, Ağustos ayının başlarına denk geliyor arkadaşlar. Temmuz ayında e, sert yukarı ve aşağı hareketler olacak. E, aralıklı haftalara yayılacak bu. E, grafik bize onu gösteriyor. Çok fazla kararsız bölgede yok. Bitcoin cephesinde dominansı da kısaca hemen bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk dört nokta yirmi bir bandına gelmiş. Biraz yükselme var. Sıkı takip eden arkadaşlar zaten biliyordur. kırk iki buçuk, özür dilerim, kırk dört bin kırk dört nokta elli. Tabii bir sürü rakamlarla uğraşınca da kafada gidiyor. kırk yedi buçuk, kırk dört, kırk iki buçuk, kırk yedi buçuk arasında dominansın e, sabit kalması, gezinmesi altlar için güzel oluyor arkadaşlar. kırk iki buçuk altında altlar da ezmeye başlıyor. Bugünkü yükselişle Bitcoin fiyatı otuz sekiz binin üstüne de attı. Güzel de oldu. E, Ama şeyde dominans da yükseldiği için altlarda bir takım çekilmeler oldu. Bunu da zaten dün bildirmiştik. Özellikle X V G tarafında alım ve satım noktalarını bildirdik arkadaşlar.
Ana direnç ve destek noktalarını. Amerikan dolar endeksine bakalım arkadaşlar. D X Y'ye yatay seyirde gidiyor. Ee, burada e, şeyi biliyorsunuz, e, D X Y'yi. Para sanırım burada ne tarafa akacağına daha tam karar vermemiş. Ama Bitcoin dominansına bakarsak biraz canlanma var. E, yatırımcılar geliyor. E, çeşitli haberler de geliyor. E, haberlerin gelmesi de güzel tabii arkadaşlar. Hemen X V G B T C paritesine dönelim arkadaşlar. X V G'de e, durumlar güzel. Ben beğeniyorum şahsen. E, bizim hareketli ortalama döngümüzde de takip ediyor. Şurada hafif bir aşağı sarkma oldu. E, bugün için minimum seksen iki satışıya geleceğini ifade etmiştik. Özel grubumuzdan da bildirdik. E, alan arkadaşlarımız inşallah kazandılar, kazanacaklar da. Yani M A C D'de sata gitmiş ama en kısa zamanda bunun ala döneceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Nereye vermişiz zaten şey olaraktan? on yedi Haziran, evet on yedi Haziran özellikle akşam on dokuz civarları. Yani dört saatlik kapanıştan sonra bir hareketlenme olacak gibi. Çok büyük hareketler değil ama asıl yükselişimiz olarak beklediğimiz Temmuz'un beşi arkadaşlar. Burada güzel olaylar olacak inşallah. Hep beraber izliyoruz. Yani stok R S I'da da bir sat olayı var. Hatta dibin dibinde sürünüyor X V G tarafında. M A C D'de de bayağı düşüşte. Yani ufak hacimlerle bunu tetikleyebilirler arkadaşlar. Şu an X V G'de tahmin ediyorum ki Bitcoin'in fiyatını sabitlemesini ve dominansının hareketsiz kalmasını bekliyordur. Bu dört saatlik grafikti. Saatlik grafikte neler olmuş ona bakalım. Arkadaşlar saatlik grafikte de C U K formasyonumuz çok güzel işliyor. Ee, gördüğünüz gibi hareketsel döngümüzü de takip etmiş çok harika bir şekilde. Ee, takip ediyoruz. Şu yükselen trendin üzerine bir geçmesi lazım arkadaşlar. Şurada bir karıncalanma olacak. Belki burada aşağı sarkmalar olabilir. Lütfen buralarda FOMO'ya kapılmayalım. Ee, şahsen buralarda FOMO'ya kapılmayacağım. Ayın on yedisine kadar e, bu günlük grafik arkadaşlar. Demin herhalde saatlik dedim, özür dilerim. E, ayın on yedisine gayet on yedisine kadar gayet rahatım X V G cephesinde. E, şuradaki kararsız bölgede neler olacak, neler bitecek? Buna ayın on altısında bakacağız arkadaşlar. Takipte kalalım. E, bu aralar ne yazık ki biraz sıkı takip gerekiyor. Aslında günlükte ortalama olarak çok az bir şey, bir miktar aşağı doğru sarkma var. Ee, belki hani on yedisi, on sekizinde bağlı, belki on sekizinde şuradan şöyle çıkmak isteyebilir. Ama büyük ihtimal burayı takip edecektir diye tahmin ediyorum X V G'nin. Güzel ilerliyor arkadaşlar. Destek dirençlerimiz belli dünküyle. Ee, herhangi bir değişiklik yok. Vermiş olduğumuz tarihlerde herhangi bir değişiklik yok.
Saatlik grafikte de işler yoluna gidiyor arkadaşlar. Şurada dominanstan dolayı aşağı kırmış gözüküyor. Şuradaki hareket gibi. Buraya zaten ben çok benzetiyorum. Şurada bir, bir birkaç gün içerisinde güzel e, karlar bırakacağını inanıyorum X V G'nin arkadaşlar. E, dominansı takip etmek çok önemli. X V G için konuşuyorum. Ve Ethereum'u takip ediyoruz arkadaşlar. Sıkı takip eden arkadaşlar biliyor. Bu noktaları lütfen kaçırmayın takip ederken. X V G cephesi de kısaca böyle arkadaşlar. Bugün yirmi üç kırk beşten sonra tekrar bir değerlendiririz. Twitter'dan bildiririz ne oluyor, ne bitiyor, ne olabilir. Öngörülerimizi paylaşırız arkadaşlar. Şimdi isterseniz hep beraber Cardano'ya geçelim. Bugün Cardano arkadaşlar yeni eklediğimiz coin Cardano, A D A coin yani. Ee, yani çok fazla vakit de ayıramadım. Ee, bugün de yoğun bir gündü benim için. Ama genel olarak gördüğüm Cardano güzel karlar vermiş. Şurada bayağı bir kararsız bölgede kalmış aslında. Bu, şu alanlarda özellikle şurada kazananlar ve kaybedenler kulübü çoğalmış e, gözüküyor. Şurada arkadaşlar bir trend oluşturmaya çalışmış ama burası bozulmuş. Burayı da kırmış aşağıya. Yani benim gördüğüm, e, bunun için tarih de verebilirim. Biraz çalıştım. E, Haziran yirmisi gibi. Evet, yirmi Haziran. yirmi Haziran'da biraz toparlanma ve yükselme aşamasına gelir. Gelirse nereye gider? bir nokta doksan dokuz doksan ikiye. Düşerse de ona bakalım arkadaşlar. Eğer bu tarihe kadar düşüş gelirse de sıfıra, yani altı sentlere falan gösteriyor arkadaşlar. U S D T paritesi. Ee, yani aslında Bitcoin düşerken Cardano fazla düşmemiş. Yatayda seyretmiş. Bu da şu anlama geliyor benim için. Aslında tam olarak düzeltmesini tamamlamamış. Evet, yaklaşık olarak da buralara gelmesini ben de beklerim altı sentlere. Yani alım için sekiz sentler falan uygun olacaktır. sekiz buçuk dokuz buçuk sent arası şu bölge. Hatta bir dolara kadar stopla ilerlenebilir. Çok kararsız kalmış arkadaşlar bu. Şuradan bir saatlikten şeye de bakalım Fibonacci'sine. Yani evet, Fibonacci bir seviyesine gitmiş. Gri ve kırmızı alanlarımızı hatırlayalım arkadaşlar. Videolarımızda var. Ee, izlerseniz bunları e, ne anlama geldiğini öğrenebilirsiniz. Ee, yani buraya gitmiş ama aslında gittiği kadar fiyatlanamamış. Çok ara bölgelerden dönmüş. Evet, biraz kararsız kalmış. Yükselmek istemiş, bir şeyler olmuş burada ama e, ne yazık ki istediği yükselmeyi yapamamış. Yapamadığı için de çoğunlukla yani sıfır yedi yüz seksen altıyı bile tamamlayamamış. Yok. Tamamlayamamış arkadaşlar. sıfır beş sıfır beşi iyi test etmiş. Burada aşağı inmiş. Bu Cardano biraz aşağı gidecek gibi arkadaşlar. Yani şu seviyelere kadar Cardano'yu takip etmek lazım. bir nokta kırk altı. Yani yaklaşık olarak evet bir dolar kırk altı sent gibi. Buralar tehlikeli bölüm. Cardano'yu biraz izlemek gerekiyor arkadaşlar. Cardano'yu izlemek için tabii her zamanki gibi Bitcoin'de izlemek gerekiyor. Ee, ayakta durmaya çalışıyor ama sanki yıkılacak adam görüntüsü var. Hatta şurada bir, bunu ben nereden çizmişim? Burada bir büyük bir oba oluşmuş. Bu obayı da tamamlamaya gitmek istiyor bir görüntü var burada arkadaşlar. Bakın şurası. Sol omuz, baş, sağ omuz. Buradan aşağı inmek istiyor gibi. Yani şeyi de verelim. Son kalesi. Ee, Cardano için son kaleyi hatta şu nokta şurayı kırarsa bir otuz dokuz yetmiş burayı aşağı kırarsa sert düşüşler beklerim arkadaşlar Cardano'da. Çok dikkatli ve stoplu takip edilmesi gerekiyor bence. Sepetinde bulunan arkadaşlar var ise. Ee, yani kısaca bahsedeceklerim bunlar. Çok fazla ilgilenemedim dediğim gibi. Günlüğüne bakalım bir de bunu. Günlükte ne yapmış? Yani günlükte de çok tat vermiyor arkadaşlar. Sanki biraz aşağılara gidip bir güç toplamak istiyor gibi bir görüntüsü var. Ee, benim diyeceklerim şu an için bu. Cardano için. Maksimumda gitmek istediği yer, ona bakalım arkadaşlar. Evet, maksimumda gitmek istediği yer bizim çizdiğimiz Fibonacci'nin tam ortasına denk geliyor arkadaşlar. O da bir önceki all time high yaptığı nokta burası herhalde. Ee, A T H'da kaçmış? iki otuz dokuz altmış dört. Yani bir gözü burada, bir gözü sıfır yetmişlerde. Ee, çok kararsız. Çok kararsız Cardano bu aralar. Bence bunu bir takip etmekte fayda var. Yeni girişler için stoplu ilerlemekte fayda var. Eğer sepetinizde zaten bulunuyorsa bence hodl beklenebilir. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlık değişmeler olursa Twitter kanalımızdan, Twitter sayfamızdan ve Telegram sayfalarımızdan, sohbet gruplarımızdan bildiriyoruz. Buralara abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.